Başkent Üniversitesi Adana Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı oryantasyon eğitimine başlandı.
iki bin sekiz iki bin dokuz eğitim öğretim yılında anestezi, fizyoterapi, ilk ve acil yardım ve tıbbi görüntüleme teknikleri bölümleriyle eğitime başlayan Başkent Üniversitesi Adana Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu yeni bir döneme daha başladı. Başkent Üniversitesi Doktor Turgut Noyan Uygulama ve Araştırma Merkezi Kışla Sağlık Yerleşkesi'nde düzenlenen törene yönetim ekibi, akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Yeni eğitim öğretim dönemi açılış töreninde öğrencilerle aynı heyecanı paylaştığını belirten Başkent Üniversitesi Adana Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Esin Özşahin, yaptığınız tercihle tereddütsüz övünebilirsiniz dedi.
Sizler buradan mezun olduğunuzda kendinize ve insanlarımıza katkıda bulunabilmek için en önemli özelliklerle donanmış olacaksınız. Eğitiminiz sadece bir diploma sahibi olmak için değil, insana saygı, işe saygı düsturları ile bezenmiş olarak bitireceksiniz. Dünyada ve ülkemizde büyük bir atılım içerisinde olan sağlık sektöründe Başkent Üniversitesi Adana Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu öğrencisi olarak her zaman öncelikli olacağınızdan emin olabilirsiniz. Yaptığınız tercihle tereddütsüz övünebilirsiniz.
Adana Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdür Yardımcısı Profesör Doktor Şenay Demir Kekeç, yeni başkentlilere Başkent Üniversitesi'nin vizyonunu ve misyonunu anlattı.
Pek çok şehirde e, kuruluşları olan e, üniversitemizin vizyonu uluslararası bir marka olarak ileri sağlık uygulamalarının her alanında bilimsel üretime dayalı üst düzeyde öğretim yapan ve bunu çağdaş medeniyet çizgisinin üzerinde yer alma yolunda toplumsal katma değere dönüştürerek bir yuva olmaktır.
Başkent Üniversitesi Kışla Sağlık Yerleşkesi'nde uygulamalı eğitimle sağlık sektörüne hazırlanacak öğrenciler için Yüksekokul Sekreteri Rahime Uluer de yerleşke ve eğitim öğretim işleyiş süreciyle ilgili bilgiler verdi.
Adana Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdür Yardımcısı az önce sunumunu yapan.
Konuşmaların ve genel bilgilendirmelerin sonrasında öğrenciler iki yıl sürecek uygulamalı eğitimler için ders başı yaptı.
Başladı. Daha sonra.